Abi yatırarak gidersen iyi olur. Kayalar. Bana bir Samsunlu olarak, bir Samsun sevdalısı olarak dersen, coğrafyayı seven bir insan dersen, zaman
Evet, Samsun'un önemli sahalarından birisindeyiz. Türkiye'nin de önemli alanlarından birisi. Hem kıyı uzunluğu olarak hem de rekreasyon alanı olarak, turizm alanı olarak burası çok önemli bir yer. Fakat bu saha her geçen gün böyle deniz tarafından alınmaya başlandı. Tabii bunun şöyle geçmişine gidecek olursak bu ta Kızılırmak oluşumunda etkili olan, deltanın oluşumunda etkili olan Kızılırmak'ın önüne yapılan barajlardan da biraz kaynaklı. Çünkü Kızılırmak'ın önüne bu barajların yapılmasıyla birlikte artık yeteri kadar sediment gelemiyor. Bütçe bozuldu. Yani çok fazla malzeme gelmesi gerekiyordu ki doğuya doğru gelen akıntı bu malzemeyi kıyıya da getirsin ve bu plajlar varlığını sürdürsün. Ama bu barajların yapılmasıyla birlikte artık gelen sediment barajlarda birikmeye başladı ve buna bağlı olarak da artık burası yeteri kadar beslenemiyor. İkinci bir husus, küresel ısınmaya bağlı olarak deniz seviyesi kısmi olarak yükseldi. Yani şu kadar yükseldi diyemiyoruz ama belli bir seviyenin üzerine çıktı. Dolayısıyla bu dalga aşındırmasına bağlı olarak bu canım Kumsallarımız, plajlarımız yavaş yavaş yok oluyor ve yaklaşık bir, hani tam tarih vermek çok doğru olmaz ama 5-10 sene içerisinde bu saha daha da güneye doğru, yani geriye doğru aşınması devam edecek. Yani bu güzel plajlarımızı kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. Zaten önlem olarak karşı tarafta görüyorsunuz. Bunu engellemek için taşlarla bunu desteklemeye çalıştılar. Fakat biz plajlarımızı taş yaparsak bu sefer kullanım amacının dışına çıkıyoruz. Dolayısıyla böyle bir riskin olduğunu söylemek isterim. Tabii yapılan çok önemli yatırımlar var bu sahaya. Dediğimiz gibi Samsun'un sayfiye yeri burası. Dolayısıyla bu zaman içerisinde işte buradaki hemen yan tarafta görüyoruz. Beton bariyeri yok etti. Zamanla bu yola gidecek ve arkadaki konutlara kadar bu şekilde devam edecek. Yani birkaç 10 sene, 20 sene, belki 50 sene içerisinde buraya kadar bu sürecin devam edeceğini öngörüyoruz.
Şeyden alsan bak alttan gidiyor bak şöyle şeyden alsan şu alttan böyle şöyle şuraya.